Güzel söyledi bak. Gel. Emini yapıyor. Ceset mi var? Deme lan. <laughs> Artist dedim ya.
Gel gel oğlum.
Allah Allah, aktör de olabilir. Bakın delikanlı.
Lan herkes oruçlu lan, oruçlu takılma la.
Abi o oruçlu olabilir, ben de tutmuyorum.
Yeter lan. He.
O oruçlu olabilir, ben de tutmuyorum.
Kim yanı?
Saygı göstermek lazım değil mi?
Tamam eyvallah ya.
Birbirimize.
Tamam.
Tabii. Ben oruç tutana saygı gösteriyorum.
He.
Onlar da bana saygı göstersin.
Şey, biz de sana saygı gösteririz.
Niye sen? Ben Allah'tan başka kimseden korkmuyorum.
Kimse.
<laughs> Bir öpeyim. Vallahi çok sevdim seni. <laughs> Çak çak o zaman. Ne cezası yazıyorsun kardeş? Onu bir söyle de. Yaz kardeş.
Evet.
Yaradılan hakkı var. Haktan. Vallahi bir çıral da yedim. Bir de burada yedim. İki. Ödemiyor. Yok. Ne yapayım? Maskeden değil, Allah'tan kork. Hasbinallah veli veli. Ne güzel geliyor. Bak nasıl güzel yaklaşıyor. Bu arkadaş nasıl yaklaşıyor?
<laughs>
Camı sileyecek.
Sen bana.
Bu arkadaş nasıl yaklaşıyor? Çok güzel yaklaşıyor. Değil mi? İşte bu arkadaş benim kardeşim.
Ya işte. Eyvallah.
O kim?
Ya işte herkesin ya yılan yapısı farklıdır lan.
Onu da Allah affetsin. Onu da Allah affetsin.
Ya.
Yaradılanı severim, yaradandan ötürü. Ne yazıyorsun kardeş?
Gitti.
Az yaz.
Vay.
Zaten ödemeyeceğim.
Şimdi herkes yiyor.
Herkes yiyor.
Tam sıkıntılı yere geldi.
Amelleriniz sizi kurtaracak mı zannediyorsunuz?
Ya.
Ameller kimseyi kurtaramaz. Yazdın mı bacanım?
Sen kimliği al kanka.
Yakışıklı.
Maskesiz duruyor.
Yaz kardeşim, yaz ben de.
Ne? Ha ha. Tamam şey.
Atayım ben kardeş, sen ne istiyorsun?
Atma.
Ha, yakışıklı.
Zehir zehir zehir. Atla atla atla. Tamam Umut.
Hevesim var arkadaşlar. Bir öpeyim bir.
Bak Umut. Tamam la tamam. Lan oğlum sen ne sandın? Hadi.
<laughs> Bir şey vermeyeceğim bana.
Hadi Umut. Yok, o son sana sonra sana gel.
Allah'a emanet olun.
Tamam.
Kimseye emanet olmayın.
Hadi.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.